kırk ikinci Bölüm Kibrin Kötülüğü. Allahu Teala Celle Celaluhu kibri, kibirlileri ve zorbalığı kitabında pek çok yerde kötülemiştir. Nitekim Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyurur. Yeryüzünde haksız yere böbürlenenleri ayetlerimden uzaklaştıracağım. Onlar bütün mucizeleri görseler de iman etmezler. Doğru yolu görseler onu yol edinmezler. Fakat azgınlık yolunu görürlerse hemen ona saparlar. Bu durum onların ayetlerimizi yalanlamalarından ve onlardan gafil olmalarından ileri gelmektedir. Kendilerine gelmiş hiçbir delil olmadığı halde Allah'ın ayetleri hakkında mücadele edenler gerek Allah yanında gerekse iman edenler yanında büyük bir nefretle karşılanır. Allah büyüklük taslayan her zorbanın kalbini işte böyle mühürler. Peygamberler fetih istediler. Allah da verdi. Her inatçı zorba da hüsrana uğradı. Hiç şüphesiz Allah onların gizleyeceklerini de açıklayacaklarını da bilir. O büyüklük taslayanları asla sevmez. Bizimle karşılaşmayı bir gün huzurumuza geleceklerini ummayanlar bize ya melekler indirilmeliydi ya da Rabbimizi görmeliydik dediler. Andolsun ki onlar kendileri hakkında kibre kapılmış ve azgınlıkta pek ileri gitmişlerdir. Rabbiniz şöyle buyurdu. Bana dua edin, kabul edeyim. Çünkü bana ibadeti bırakıp büyüklük taslayanlar aşağılanarak cehenneme gideceklerdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kalbinde hardal tanesi ağırlığınca kibir bulunan cennete giremez. Yine kalbinde hardal tanesi ağırlığınca iman bulunan kişi cehenneme girmez. Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Allahu Teala Celle Celaluhu şöyle buyurur. Kibriya benim rıdam ve azamet gömleğimdir. Bunlar sırf bana ait sıfatlardır. Benim bu sıfatlarıma kim ortak olmak isterse hiç aldırmadan onu cehenneme atarım. Ebu Seleme bin Abdurrahman radıyallahu anh şöyle rivayet eder. Abdullah bin Amr radıyallahu anh ile Abdullah bin Ömer radıyallahu anh Safa tepesinde karşılaşır ve bir süre orada dururlar. Sonra Abdullah bin Amr radıyallahu anh gider. Abdullah bin Ömer radıyallahu anh ise yerinde kalıp ağlar. Kendisine sorarlar. Ey Abdullah bin Ömer, seni ağlatan nedir? O da şöyle cevap verir. Bu zat, yani Abdullah bin Amr'ı kastederek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kalbinde hardal tanesi ağırlığınca kibir bulunan kişiyi Cenab-ı Hak Celle Celaluhu yüzüstü cehenneme atar buyurduğunu işittim diyor.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kişi zorbalardan yazılıncaya kadar nefsinin peşinden gider ve nihayet yazılır. Sonunda da zorbaların çarptırıldığı azaba çarpılır. Hazreti Davud'un oğlu Süleyman aleyhisselam bir gün kuşlara, insanlara, cinlere ve hayvanlara şöyle der. Hepiniz çıkın karşımda toplanın. Bunun üzerine iki yüz bini insan, iki yüz bini cin olan canlılar çıkarlar. Bunlar göklerdeki meleklerin tesbihlerini duyabilecek kadar göklere yükseltilirler. Sonra ayakları denizlere değecek şekilde aşağı indirilirler. Bu esnada şöyle bir ses duyarlar. Eğer arkadaşınızın kalbinde zerre ağırlığınca kibir olsaydı, onu yükselttiğinden daha fazla aşağılara indirirdim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kıyamet günü işiten iki kulağı, gören iki gözü ve konuşan dili olan bir boyun cehennemden uzanır ve şöyle der. Şu kimseyi yakalamakla görevliyim. İnatçı zorbalar, Allah'ın yanında başka tanrılara ibadet edenler ve suret yani heykel yapanlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Cimriler, zorbalar ve kötü huylular cennete giremez. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Cennet ve cehennem birbiriyle iddiaya girip çekişirler. Cehennem der ki, bütün kibirliler ve zorbalar benim elime bırakıldı. Cennet şöyle der, bana da sadece insanların zayıfları, düşkünleri ve acizleri girer. Bunun üzerine Cenab-ı Hak Celle Celaluhu cennete şöyle der. Sen benim rahmetimsin. Kullarımdan dilediğime seninle merhamet ederim. Cehenneme de şöyle der. Sen de benim azabımsın. Kullarımdan dilediğime seninle azap ederim. Her iki güruhtan yani rahmete ve azaba layık kişilerden ikiniz de dolarsınız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. En büyük cebbar olan Allah'ı unutarak ululuk taslayıp zulmeden kişi ne kötü kişidir. En yüce ve ulu Allah'ı unutup kibirlenen ve kendini beğenen kul ne fena kuldur. Kabri ve orada çürüyeceğini unutup gaflet içinde yaşayan ve eğlenceye dalan kul ne değersiz kuldur. Hayatının başlangıcını ve sonunun ne olacağını düşünmeden küstahlaşan ve azgınlaşan kul ne kötü kuldur. Sabit radıyallahu anh şöyle rivayet eder. Birisi hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme dediler ki, ey Allah'ın Resulü, falan kişi amma da kibirli. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, o kibrin sonu nasıl olsa ölüm değil mi?
Abdullah bin Amr radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Nuh aleyhisselam ölmek üzereyken iki oğlunu yanına çağırdı ve onlara şöyle dedi. Sizlere iki şeyi emrediyorum ve iki şeyi yasaklıyorum. Sizlere şirki ve kibri yasaklıyorum. Sizlere la ilahe illallah demeyi emrediyorum. Zira gökler ile yerler ve bunlarda bulunan ne varsa terazinin bir kefesine konsa, diğer kefesine de la ilahe illallah cümlesi konsa, bu cümle daha ağır basardı. Yine gökler ile yerler ve bu ikisinde bulunanlar bir halka oluştursa ve la ilahe illallah cümlesi onun üzerine konulsa o çemberi kırar. İkinci olarak size Subhanallahi ve bihamdihi kelimelerini söylemenizi emrediyorum. Çünkü bu kelimeler canlı cansız her şeyin duasıdır ve hepsi de bu dualarla rızıklandırılır. İsa aleyhisselam şöyle der. Allahu Teala'nın kendisine kitabını öğrettiği ve sonra da kibir sahibi olmadan ölen kişiye ne mutlu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Cehennemlik olanlar bütün haşin zorbalar, caka satanlar, kibirliler ve malı biriktirip hayır yolunda dağıtarak insanları faydalandırmayanlardır. Cennetlikler de alçak gönüllüler ve az mala sahip olanlardır. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Bizim için en sevimli olanlarınız ve kıyamet günü bize en yakın olanlarınız ahlakı güzel olanlarınızdır. Bize en sevimsiz ve en uzak olanlarınız da gevezelik yaparak lüzumsuz yere fazla konuşup haddi aşan ve mütefeykih olanlarınızdır. Sahabe-i kiram sordu. Ey Allah'ın Resulü, gevezelik yapanları anladık fakat şu mütefeykih olanlar kimdir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, onlar kibirli olanlardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kibirli olanlar kıyamet günü karınca şeklinde haşredilir. Bütün insanlar karınca şekline çevrilmiş o kibirli insanları ayakları ile çiğner. En küçük şey bile onlardan büyük kalır ve onları çiğner. Sonra cehennemde Bules denilen bir zindana hapsedilirler. Ateş onları çepeçevre sarar. Cehennemliklerin vücudundan artan cerahatlardan sulanırlar.
Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Zalimler ve kibirli olanlar kıyamet günü karıncalar şeklinde haşredilir. Allah katında bir değerleri olmadığından insanlar ayakları altında onları çiğnerler. Muhammed bin Vasi nakleder. Bilal bin Ebi Bürde'nin yanına girdim ve kendisine şöyle dedim. Ey Bilal! Senin baban kendi babasından Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu bana rivayet etti. Cehennemde hep hep denilen bir vadi vardır. Allahu Teala Celle Celaluhu her zorbayı oraya yerleştirmeye kesin karar vermiştir. Ey Bilal! Sakın o vadinin sakinlerinden olma. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Cehennemde bir bina vardır. Bütün kibirliler içine doldurulur ve kapısı üzerlerine kapatılır. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Allah'ım, kibrin kokusundan dahi sana sığınırım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Ruhu cesedini terk ederken şu üç şeyden uzak olan kişi cennete girer. Kibir, borç ve ihanet. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh şöyle der. Hiçbiriniz Müslüman bir kardeşini hakir görmesin. Çünkü Müslümanların küçüğü bile Allahu Teala Celle Celaluhu katında büyük değere sahiptir. Vehb bin Münebbih radıyallahu anh şöyle der. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Adn cennetini yaratınca ona nazar kıldı ve şöyle buyurdu. Sen kibirli olan herkese haramsın. Ahnef bin Kays radıyallahu anh, Mus'ab bin Ez-Zübeyir ile birlikte sedir üzerinde oturuyorlardı. Bir gün Ahnef geldi, Mus'ab da ayaklarını uzatmış oturuyordu. Arkadaşının oturması için ayaklarını toplamadı. Ahnef bu durumda oturunca Mus'ab'a biraz sıkıntı verdi. Rahatını bozdu. Rahatsızlığını yüzünde belli edince Ahnef şöyle dedi. Şu insan oğluna şaşmak gerekir. Halbuki o iki defa, yani baba ve annenin idrar yolundan çıkmıştır. Hasan-ı Basri radıyallahu anh şöyle der. Adem oğluna hayret ederim. Günde bir veya iki defa eliyle pislikleri yıkadığı halde göklerin hakimine kafa tutmaya kalkar. Halbuki şu ayeti kerimede bu hususa bir işaret vardır. Kesin olarak inananlar için yeryüzünde ayetler vardır. Kendi nefislerinizde de öyle. Görmüyor musunuz? Muhammed bin Hasan bin Ali şöyle der. İnsanın kalbinde yer eden her kibir düşüncesi mutlaka o kişinin aklında eksilmeye sebep. Bu eksilme kibir miktarından birazcık az veya çok olabilir.
Süleyman el-Havvas'a sorarlar. O bulunduğu müddetçe yaptığı iyilik insana bir fayda sağlamayan kötülük nedir? Şöyle cevap verir. Kibir. Numan bin Beşir radıyallahu anh bir gün minberde şöyle der. İyi bilin ki şeytanın bir takım avlama yerleri ve tuzakları vardır. Allah'ın verdiği nimetlerle Allahu Teala'ya karşı şımarmak, övünmek, kibirlenmek, Allah'ın emrinden çıkıp hevai nefsin emirlerine uymak, şeytanın insanları ağına düşürdüğü başlıca tuzaklardır. Yüce Allah Celle Celaluhu'dan lütuf ve ihsanıyla hem dünyada hem de ahirette af ve afiyet dileriz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Allahu Teala Celle Celaluhu kibir yüzünden elbisesini yerlerde sürenin yüzüne bakmaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Adamın biri cübbesinin içinde caka satarak yürüyorken kendini beğendi ve kibre kapıldı. Bu hali üzerine Cenab-ı Hak Celle Celaluhu onu yerin dibine geçirdi. Bu kişi kıyamet gününe kadar yere gömülmeye devam eder. Kim kibirle elbisesini yerde sürüklerse Allahu Teala Celle Celaluhu kıyamet günü onun yüzüne bakmaz. Zeyd bin Eslem radıyallahu anh şöyle der. Abdullah bin Ömer radıyallahu anh'ın yanına girdim. Üzerinde yeni bir elbise bulunan Abdullah bin Vakit yanına girdi. Ona şöyle dedi. Yavrum, elbiseni yerde sürme, yukarı çek. Çünkü ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kibirle elbisesini yerde sürükleyenin yüzüne Allahu Teala Celle Celaluhu bakmaz buyurduğunu işittim. Rivayet edilir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün avucunun içine tükürür. Sonra diğer elinin parmaklarını koyarak şöyle der. Allahu Teala Celle Celaluhu buyuruyor ki, ey Ademoğlu, seni bunun gibi bir sudan yani meniden yarattığım halde beni sen mi acize düşüreceksin? Sonra sana şekil verdim, azalarını düzgün bir şekilde yaptım. Sen ise iki elbiseye bürünüp yürüyebildin. Yürürken yerde ses çıkarıyorsun ama yeryüzü üzerinde senden daha ağır olanlar var. Dünyada mal biriktirdin ve insanlara dağıtmadın. Can boğazdan çıkmak üzereyken malımı sadaka olarak dağıtıyorum dedin. Sadaka vermenin zamanı şimdi mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Ümmetimin kibirle salına salına yürüdüğü, İranlılar ve Bizanslılar onların hizmetine girdiği zaman Allah onları birbirine düşürür.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kendini büyük gören ve yürürken çalım satan kişi Rabbine kavuştuğu zaman Allahu Teala'yı kendisine öfkelenmiş bulur. Ebu Bekir el-Huzeli der ki, Hasan-ı Basri radıyallahu anh'ın yanında oturuyorken caminin sultan mahfiline doğru gitmek maksadıyla İbnül Ehtem yanımızdan geçti. Sırtında bir cübbe vardı. Cübbe kat kat şeklinde topuğuna kadar sarkmış. Paltosu ona göre kısa kalmıştı. Bu haliyle kibirle salına salına yürüyordu. Hasan-ı Basri radıyallahu anh ona şöyle bir baktı ve dedi ki, oh oh, burnu ne kadar da havalarda, surat asık, kurumlu, salınarak yürüyor. Ey ahmak adam, sen Allah'a karşı şükrü yerine getirilmemiş, Allah'ın emrine göre kullanılmayan ve içindeki Allah hakkı ödenmemiş sayısız nimetler içinde etrafına çalım satarak yürüyorsun. İnsanın her uzvu üzerinde Allah'ın bir nimeti ve şeytanın da onu kötü yönde kullanmaya dönük dürtüsü vardır. Allah'a yemin ederim ki bir insanın tabi halinde yürümesi yahut deliler gibi sendeleyerek yürümesi böyle yürümesinden daha hayırlıdır. Bu sözleri işiten İbnül Ehtem dönüp gelerek ondan özür diledi. Özür dilemesi üzerine ona şöyle dedi. Benden özür dileme, git Rabbine tövbe et, ondan özür dile. Sen Allahu Teala'nın şu buyruğunu işitmedin mi? Yeryüzünde böbürlenerek dolaşma. Çünkü sen ağırlık ve azametinle ne yeri yarabilir ne de dağlarla ululuk yarışına girebilirsin. Bir gün yine üzerinde güzel kumaştan yapılmış elbise bulunan bir genç Hasan-ı Basri radıyallahu anh'ın yanından geçer. Hasan-ı Basri radıyallahu anh ona şöyle der. Ey gençliğiyle böbürlenen ve güzel görünmekten hoşlanan Ademoğlu! Şimdi kabrin seni içine aldığını, amelinle baş başa kaldığını düşün. Vah sana! Kalbini tedavi et. Çünkü Allahu Teala Celle Celaluhu sadece kulların kalplerinin salih olmasına bakar. Rivayet edildiğine göre Ömer bin Abdülaziz radıyallahu anh halife olmazdan önce hacca gider. Çalımlı adımlarla yürürken Tavus radıyallahu anh kendisini görür. Parmağıyla karnına dürterek şöyle der. Bu karnında pislik taşıyan birinin yürüyüşü değil. Bu söz üzerine Ömer bin Abdülaziz radıyallahu anh şöyle der. Amca, bütün uvuzlarım bu yürüyüşe göre eğitildi. Ben de bunu öğrendim. Muhammed bin Vasi oğlunun böbürlenerek yürüdüğünü görür. Onu çağırarak şöyle der. Sen kim olduğunu biliyor musun? Sana kim olduğunu söyleyeyim. Annen yüz dirheme satın aldığın bir kadın. Babana gelince Allah Celle Celaluhu onun gibilerinin sayısını Müslümanlar arasında arttırmasın.
Abdullah bin Ömer radıyallahu anh birinin elbisesini kibirle yerde sürdüğünü görür ve şöyle der. Elbette şeytanın insanlar arasında pek çok kardeşleri var. Abdullah bin Ömer radıyallahu anh bu cümleyi iki üç defa tekrar eder. Rivayet edildiğine göre Mutarrif bin Abdullah bin Eşşahir ipek bir cübbe içinde böbürlenen El-Mühellebi görür ve kendisine şöyle der. Ey Allah'ın kulu! Bu Allah ve Resulünün nefret ettiği bir yürüyüştür. Bunun üzerine El-Mühelleb şöyle der. Yoksa beni tanıyor musun? Mutarrif şöyle cevap verir. Elbette tanıyorum. Başlangıcının bir damla meni, sonunda kokuşmuş et parçası. Sen ise bu ikisi arasında pislik taşıyıcısın. Bu cevap karşısında şaşıran El-Mühelleb oradan ayrılır ve caka satarak yürümeyi terk eder. Şair bu konuda şöyle der. Şaşarım şu kişiye, görünüşüyle böbürlenir. Daha dün bir damla meni olduğunu nasıl unutur? Ve bu güzel görünüşten sonra unutur yarın kabir içinde kokuşmuş bir leş haline geleceğini. Şair Halef el-Ahmer de şöyle der. Bir dostumuz var, muhalefet etmeye bayılır. Hatası oldukça çok, doğru işi pek azdır. Tartışmalarında katırdan daha inatçı, yürüdüğünde ise kargadan daha çalımlı. Diğer bir şair şöyle der. Dedim ki şu kendini beğenmişe, benim gibisi daha gelmez deyince, ey ölümü pek yakın olan kişi, neden tevazı göstermiyorsun ki? Zünnun-u Misri radıyallahu anh da şöyle der. Ey burnu havalarda boyun eğmeyen, biz topraktan yaratıldık, selam olsun. Şunu bil ki dünya bir yararlanma yeridir. Ölüm ile herkesin ayağı aynı hizaya gelir. Mücahit radıyallahu anh da sonra da çalım sata sata yürüyerek kendi ehline yani taraftarlarına gitmiş de ayetiyle ilgili olarak burada kastedilenlerin kibirli bir şekilde çalım satarak yürüyenler olduğunu söyler.